Merhaba arkadaşlar. Konumuz sular. Su döngüsüne onunla başlayacağız. Su döngüsü, su damlacıklarının güneş ve atmosferin etkisiyle yeryüzüyle atmosfer arasındaki sürekli hareketidir. Adı üzerinde döngü. Bilim adamları der ki sular ilk oluştuğu günden bugüne kadar bir damla su artmamıştır, azalmamıştır. Sadece yer değiştiriyor gençlik. Su döngüsü dediğimiz bitkiler, toprak, insanlar, diğer canlılar ya da herhangi bir su yüzeyinden buharlaşmayla suyun yeryüzünden tekrar atmosfere çıkması, oradan da kar, bulut içerisinde yağmur ya da dolu şeklinde yeryüzüne düşmesidir. Bu bir döngü. Şimdi bizim ilgilendiğimiz kısım suyla ilgili ne yapıyor coğrafya? Bir kere dünyadaki suların %97,5'u tuzlu. Çok büyük bir rakam gençlik. Onun içerisinde bizim %100'e tamamlamak için düşündüğümüzde %97,5 artı %2,5'umuz tatlı. Tatlı suyumuz çok çok az. Yani bunu bir bardak su düşünürseniz bunu herhalde bir tatlı kaşığı su olarak düşünebilin. Kullanabileceğimiz su miktarımız çok az. Bunun da hepsini kullanamayız. Büyük bölümü yer altındadır. Dağların zirvesindeki buzlardadır ve en önemlisi kutuplardaki hem kuzeyde hem güneydeki okyanus üzerindeki buzlardır. Hepsini, yani bu %2,5'un hepsini insanoğlu hemen kullanamaz. Bu yüzden suyun kıymetini bilmeliyiz. Şimdi suyla ilgili ne vardır? En büyük su kütlemiz okyanus, biliyorsunuz. Okyanusun ne olduğunu söylemeyeceğim. En büyük alanlara dolan suya biz okyanus deriz. Onların yanında küçük olanlarsa denizler, biliyor musunuz? Denizler ikiye ayrılır gençlik. İç deniz, kenar deniz. Unutmayın. Mesela Akdeniz gibi etrafı çevrili olan kara kütleleri içerisindeki denizlere iç deniz denir. Dünyanın en büyük iç denizi de Akdeniz'dir zaten. Ama okyanusla beraber sanki okyanusa birleşikmiş gibi olup kıta kenarlarındaki denizlere ise adı üzerinde kenar denizleri. Örneğin Çin denizi, Japon denizi gibi denizler aslında okyanusla bir bütündür. Kıyıda onlara özel bir isim verilmiştir. Demek ki okyanus en büyüğü, onun bir küçüğü zaten deniz. Bunların suyu biliyorsunuz ki tuzlu olur. Bizim ilgilendiğimiz en önemli kısımsa özellikle göller, akarsular ve yeraltı suları. Şimdi göllere gelecek olursak, göller yeryüzündeki herhangi bir çukurluğa, çanaklaşmış alana çeşitli nedenlerle suların dolmasıyla oluşan su birikintileridir aslında. Göller kendi içerisinde böyle ayrılır ama en başta ikiye ayrılır. Yani bir yapay, adı üzerinde yapay bizim yaptıklarımız, bir de doğal. Şimdi yapay çok basit, ondan geçelim. Yapayın en önemli özelliği baraj ve gölet gibi insana hizmet etmesi için yapılanlardır. Barajlar ve göletler başta enerji üretmek, su toplamak, sel gibi doğal afetlerden bazı şehirleri korumak, balıkçılık, sulama gibi sebeplerle suyu bir arada tutmak için yapılan setlerdir aslında. Ki baraj yapımında dünyada Türkiye çok çok öndedir, böyle bilin. Genelde de ilk aklımıza gelecek olay enerji ve tarımda sulama. Ama geçmiş yıllarda barajlarla ilgili bir sürü soru soruldu gençlik. Sadece enerji için değil, sadece tarımda sulama için değil, balıkçılık için de faydalanabiliriz. Dediğim gibi selden bir şehri koruyabilirsiniz de.
Su depolayıp kara gün içinde biriktirebilirsiniz. Sportif faaliyetler yapabilirsiniz. Birçok özelliği vardır. Göletler barajlardan bir tık daha küçüktür. Minik akarsuların, derelerin üzerine kurulup herhangi birkaç köyün su ihtiyacını karşılamak için yapılır genelde. Hepsi böyle değildir ama büyük bölümü böyledir. Geldik doğal. Doğal olanlarda bizim dahlimiz, yani bizim etkimiz yok gençlik. Dünyadaki göllerin zaten %95'i de doğaldır. Bunların da kendi içerisinde en az %90'ı tektonik. Önceki videolardan hatırlayın. Tektonik demek yer kabuğu hareketleri demek. Yani yüz binlerce belki de milyonlarca yıl boyunca tektonik faaliyetler sonucunda karalar üzerindeki çanaklanmış alanlara sular dolarsa al sana tektonik göl. Dünyanın en büyük gölleri de tektonik göllerdir. Zaten burada en büyüğünü yazdım. Baykal dünyanın en büyük tatlı su gölüdür. Rusya'nın ortasındadır. Öyle bir göl ki düşünün kendisine ait fok balığı var. Yani fok balığı deyince genelde deniz, okyanus aklınıza gelir ama foklar, Baykal'da tatlı su fokları var ve Rusya'nın ortasındadır. Dünya tatlı su rezervinin de %10'una yakını tek başına Baykal Gölü'dür. Belgeselleri falan var. Hazar bizim hemen doğumuzda. Bazı öğrenciler ya da bazı kaynaklarda da hataları yapılıp buna Hazar Denizi diyorlar. Hayır. Eğer okyanusa bağlantın yoksa gölsün arkadaş. Ne kadar büyük olduğunun hiç önemi yok. Türkiye'nin doğusundaki o büyük devasa göl Hazar Gölü. Bu arada Türkiye'de de küçük bir göl var. Onun da adı Hazar. Ki Türkiye'de 1200'ün üzerinde göl var. Kimse size isimlerle ilgili çok detay sormaz. Dediğim gibi en büyük göl grubumuz demek ki tektonik. Sonra volkanik faaliyetler sonucunda oluşan göller vardır. Bunlar da volkanik göl adı üzerinde. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde, Yeni Zelanda'da, İzlanda'da, Peru'da, Şili'de volkanik faaliyetin olduğu yerde çoktur. Bu krater isminde de bir ünlü göl vardır. Devam ettik. Karstik göl. Karstik göller kalker yani eriyebilen arazide olur. Yunanistan civarında ya da işte Arnavutluk civarında, Hırvatistan civarında olan göllerdendir. Mesela bunlardan iki tanesi çok meşhur. Prespa ve İşkodra'dadır. Devam ediyoruz. Buzulla oluşan, buzulun etkisiyle oluşan bir gölden bahsediyorsak özellikle ona da özel göller olduğu için buzul gölü deriz. Moren Gölü diyor Kanada'da ya da Finlandiya'da çok fazladır. Coğrafyacılar arasında Kanada'da mı daha çok göl var, Finlandiya'da mı göl var diye soruyorum ama göller ülkesi olarak bilinen Finlandiya'dır gençlik. Ama en fazla göl sayımlara göre daha çok Kanada'dadır. Ki Finlandiya'dakilerin sayısını yanlış hatırlamıyorsam 181 bin. Bizde 1200 olduğunu düşünürseniz Finlandiya'daki göl sayısını bir düşünün. Bu tarz moren gibi buzul gölleri tabii ki kuzey ülkelerinde daha çok görülür. Devam ettik set gölleri. ÖSYM'nin en sevdiği göl tipi budur arkadaşlar. Çünkü çok çeşidi vardır ve kafa karıştırır. Set adı üzerinde herhangi bir su birikintisinin ya da akan suyun önüne duvar örmek gibidir. Biz zaten o duvarı ördüğümüzde adı ne oluyor? Baraj. Ama bazen doğa kendisi de baraj yapıyor. Ama biz buna baraj demeyeceğiz, set gölü. Mesela bir akarsu akarken önüne heyelan düşerse akarsu gerisinde birikir.
Biz buna heyelan set gölü deriz. Mesela biz Trabzon'daki Uzungöl ya da Bolu'daki Gölcük Gölü. Bunlar aslında akarsuymuş ama önlerine heyelan düşünce gerisinde su birikmiş. Heyelan set. Volkanik set. Mesela bir akarsu akarken önünde volkanik bir faaliyet olur. Eğer yolu tıkanırsa akmaya devam edemez, orası birleşir. Ve bu da bizim aslında volkanik set gölümüz. En güzel örneklerinden bir tanesi aslında Van Gölü'dür. Van Gölü ile ilgili de bazen tektonik göl grubuna koyarlar. Bazen karma göl, yani birden fazla oluştuysan karma gölsün. Bazen de benim dediğim gibi volkanik sete göl. Yani Van Gölü akan bir akarsuyun önüne Nemrut Dağı'nın çıkması sonucu, tabii bir anda olmaz böyle filmlerdeki gibi değil, gerisinde su birikmesi de oluşur. Alüvyon set gölü akarsu akarken artık o alüvyonu taşıdığı malzemeyi taşıyamaz. Gücü azalır, kuraklaşır ya da su dağılmaya başlar. Orada birikir. Bu alüvyon set gölüdür ve Türkiye'deki en ünlüleri aslında Ankara Gölbaşı'ndaki Mogan ve Eymir gölleridir. Aslında Gölbaşı'nın neredeyse %70'i de eski alüvyonun üzerine kurulduğu için evlere gittiğinizde binaların altında hep su çıkar. Çünkü eskinin akarsu tabanıdır orası. Kıyı set gölleri, herhangi bir nedenle kıyının önü eğer bir şekilde kapatılırsa doğa tarafından göl kopar oradan. Örneğin Fethiye'deki Ölüdeniz ya da İstanbul'daki Terkos Gölü. Bunu dalgaların getirdiği malzemenin bir koyun önünü kapatıp denizden koparması olarak düşünün. Moren Set Gölü, bununla karıştırmayın. Bu direkt buzulun orada buzulun erimesi sonucu oluşan göl. Ama burada buzulun taşıdığı taşa biz moren diyoruz. Morenleri o kadar büyük ve o kadar çok taşır ki buzul önüne doğru itekler. Sonra havalar ısınır ya da küresel ısınma olur. O buz artık moreni itekleyemez, erimeye başlar ve eridiği için orada iteklediği, önceden taşıdığı morenleri itekleyemez ve o kendisine bir duvar olur, gerisine birikir. Onu da moren setti gölü deriz. Evet, genel olarak göllerle ilgili bunu söyleyeceğim. Son bir nokta daha var yine ÖSYM'nin sevdiği. Örneğin şöyle bir göl olsun gençlik. Bu bir göl. Göle gelenlere biz geleğen deriz. Bakın şu arkadaşların ismi geleğen, unutmayın. Bir de gölün fazla sularını, yani yağmur yağdı ya da çok akarsudan fazla su geldi, göl taşmaya yaklaştı ve bu fazla suyun boşalttığı bir ayak vardır. Biz buna da gideğen deriz. ÖSYM bunu sorarsa zaten okların yanına bakın. Yani yön olarak geliyorsa adı üzerinde geleğen, gidiyorsa gideğen. Eğer bir göl geleğene ve gideğene sahipse, yani gölün suyu sirkülasyon ediyor, değişiyorsa suyu tatlıdır gençlik, unutmayın. Geleğeni ve gideğeni olan suyun, daha doğrusu gölün suyu tatlıdır. Örneğin Tuz Gölü'nün mesela doğru düzgün hiç gideğeni olmadığı için, Akdeniz'de sularını boşaltamadığı için suyu tuzludur. Türkiye'deki birçok gölün suyu da tuzludur bu nedenle ama Tuz Gölü gibi saf tuzdan değil, öyle düşünmeyin. Demek ki geleğeni gideğeni olanlar sularını, fazla sularını boşaltabildiği için suları tatlı oluyor ama fazla suyunu boşaltamıyor. Özellikle gideğeni yoksa o su tatlı değil, tuzlu, hatta bazen de acı oluyor. Evet.
Bugünkü ikinci konumuz arkadaşlar akarsular. Akarsular bir yatağa bağlı olarak akan su demektir. Akarsu ile ilgili şu şekle iyi bakarsanız akarsuyun %50'sini anlamış olursunuz. Bir akarsuyun suyunu topladığı ve boşalttığı yere coğrafyada akarsu havzası deriz. Bunu bir yaprak gibi düşünün. Elimizin içerisi de buna benzer biliyorsunuz. En kalın çizgi benim ana kolum arkadaş. İşte burada bakın ana kol. Ona yandan da ince ince kollar bağlanır. Adı üzerine yandan olduğu için yan kol. Ve en derin yer ana koldadır. Diğer bütün sular o ana kolun olduğu yere hücum ederler. Bazen nokta nokta görürsünüz akarsu havzasında üniversite sınav sorularında. Bu yağmur yağınca orada su aktığını gösteriyor. Biz de buna coğrafyada mevsimlik ya da dönemlik akarsu deriz. Bir akarsuyun doğduğu yer kaynaktır. Yani menbaından derler ya, kaynak. Döküldüğü yer ister denize, ister göle, ister okyanusa dökülsün ağız olur. Tamam mı? Ağızla kaynağın arasında da coğrafyada çığır denir. Burası çığır komple. Hatta yukarı çığır, orta çığır, aşağı çığır diye de geçer. Bir akarsu havzasını diğer akarsu havzalarından ayıran ve yüksekteki alanlara biz coğrafyada su bölüm çizgisi deriz. Yani şöyle düşünün. Şu bir yamaç. Daha doğrusu üstünde su bölüm çizgisi. Yağmur yağdı. Damlaların bir kısmı bu tarafa akar, bir kısmı bu tarafa akar. İşte ona biz su bölüm çizgisi deriz. Her akarsuyun kendine ait bir su bölüm çizgisi bulunur. Akarsu havzan ne kadar büyükse o kadar bol su taşıma ihtimalin vardır. Unutmayın. Peki akarsu ile ilgili başka neler var? Akım, diğer bir ismi debi. Bir akarsuyun herhangi bir kesimi. Örneğin şu kesim. Buraya bir ölçüm cihazı koydum. Oradan bir saniyede kaç metre küp su aktığını ölçüyorum. İşte bu benim akımım ya da debim. Eğer akarsuyumuz her mevsim yağmurlu bir yerdeyse ya da yeraltı sularıyla düzenli olarak besleniyorsa akımında, debisinde yıl boyunca çok fazla değişiklik olmaz. Ki biz bir akarsuyun akımındaki değişikliklere rejim deriz. Eğer senin akarsuyun aşağı yukarı aynı miktarda yağmur alıyor ve hep yeraltı sularla besleniyorsa akımın çok fazla değişmez. Bakın ilkbahar, yaz, sonbahar, kış. Burada düzenli bir rejim vardır. Ki Türkiye'deki tek düzenli rejim Karadeniz'dedir. Hemen hemen her gün yağmur yağıyor bir köşesine. Yani her ile her gün yağmur yağmaz tabii ki ama Karadeniz'de yağmur çok yağdığı için şurada çok fazla oynama olmaz. Aynı miktarda suyu akıtırsın. Yazı biraz azalttım bakın miktar olarak. Çünkü yaz mevsimi iyi kötü biraz da sıcaktır. Düzensiz rejimse tam tersi. Yağmur yağdığı zaman ya da karlar eridiği zaman coşup Yaz mevsiminde ya da herhangi bir mevsimde kuruyacak kadar azalıyorsa o akarsuyun rejimi düzensizdir. Türkiye'de de bunun güzel örneği Akdeniz'dir. Biliyorsunuz Akdeniz'de yazlar kurak ve sıcak. Tabii ki sular az akar ama Manavgat, Aksu gibi ya da Göksu gibi nehirler yeraltı sularından beslendiği için kurak da olsa o sular çok fazla değişiklik göstermez. Yani bir akarsu kurak bölgede de gitse sanki yağmur yağıyormuş gibi çok akabilir. Bunun sebebi yeraltı sularıyla beslenmesi. Hatta Manavgat'a yazın gittiğinizde o şelalenin oraya gidin, ayaklarınızı dokunduğunuzda donacak kadar üşürsünüz. Bunun sebebi onun derinden, kaynaktan gelmesi. Dışarıda 40 derece sıcaklık var ama suyun derecesi 1-2 derece. Tamam. İşte bu. Rejim dediğim gibi yıl içinde akımın değişmesi, düzenli ve düzensiz diye temelde ikiye ayrılır. Ama bazen akarsu o kadar uzundur ki bir tarafı düzenli gösterir, bir tarafı düzensiz. Biz bunlara karma deriz. Örnek mi istiyorsunuz? Nil, dünyanın en uzun nehridir. O kadar uzun ki 7000 kilometrenin üzerinde. Birden çok iklim bölgesinde geçiyor. Bazı yerinde bir bakarsınız düzenlidir. Ekvator çevresinde kaynağını aldığı yerlerden. Ama Mısır'a geldiği zaman Mısır çöl ülkesi. Tabii ki düzensiz olacak. İşte bir akarsu yatağı boyunca bazen düzenli bazen düzensiz rejim özelliği de gösterebilir. Şaşırmayın. Devam ettim. Bu düzenli düzenli rejimi zaten anladık. Şimdi beslenme şartlarına göre akarsulardan bahsediyoruz. Akarsular beslenme şartlarına göre yağmur, kar ve buz erimesi ve kaynak gibi herhangi bir nedenden beslenir. Bazen de hepsiyle beslenir. O zaman o akarsu nasıl besleniyormuş? Karma. İşte akarsu ne kadar fazla beslenme şartına sahipse o kadar bol su taşır, o kadar düzenli rejimlidir. Akış hızı çok önemli. Akış hızı tabii ki birim zamanda, atıyorum bir saniyede bir akarsuyun aldığı yol demek. Eğer yatağın eğimliyse, bol su taşıyorsan akış hızın fazla olur ve önüne baraj gerilir. İşte Türkiye'deki Çoruh Nehri en hızlı akan akarsuyumuz. Hani rafting falan yapılıyor böyle su sporları biliyorsunuz. Bu kadar hızlı akıyorsan işte önüne baraj yaptığın zaman tribünü çok hızlı döndürüp ve sürekli döndüreceği için çok elektrik yani enerji üretebiliriz. Demek ki akış hızının fazla olması çok çok iyi. Kötü tarafı ne? Yağmur, kar, buz ani bastırdığı zaman özellikle yağmurlar çok coşar. Bazen yatağının dışına taşar. Biz de ona taşkın deriz zaten. Selle taşkının arasındaki fark da budur. Taşkın daha çok akarsuyun yatağın dışına taşmasıdır. Selse yüzeyi kaplayarak yağmur ya da sel sularının akmasıdır adı üzerinde. Son nokta denge profili. Yine ÖSYM'nin çok sevdiği bir arkadaş. Denge profili şu. Bir akarsu kaynağından doğup ağzına doğru akarken tabii ki arada eğri büğrü yani engebe bulunur değil mi? Akarsu binlerce yılda akarken şuraları taşır. Taşırken aynı zamanda aşındırır. Ve buraları eğmeye başlar. İç bükey bir görüntü gösterir. Aynı geminin altı gibi. Bir akarsu Yatağındaki tüm eğrilik büğrülükleri, şu maviler eğri büğrü olsun, yani engebe yok edip şu siyah gibi sadece iç bükey kendini taşıyabileceği kadar yatağını iyice aşındırdıysa biz buna denge profili deriz. Ve bir akarsu denge profiline ulaşmışsa hızı azalmıştır. Artık çok fazla aşındırma yapamıyordur. Artık biriktirmeye başlamış olabilir. Çok önemli nokta. Denge profiline bizim akarsularımız uzaktır. Çünkü biz genç bir ülkeyiz. Daha hala şu mavideki engebeleri Türkiye'deki akarsular yok edememiş. Eğer yok etseydik, çok önemli bir nokta daha, denge profilli akarsularımız olur ve üzerinde tekneyle ulaşım yapabilirsiniz. Avrupa'daki akarsular öyle. Bazen bir biniyorsunuz Fransa'da, Almanya'da bir iki ülkenin içinden akarsuyun üzerindeki tekneyle gezi yapabiliyorsunuz. Türkiye'de işte biraz Filyos çayında yaparsınız, Karadeniz'de. Ki birazcık Dalaman çayında yaparsınız, birkaç yerde yaparsınız. Çünkü bizim akarsularımız genç bir ülke olduğumuz için denge profilinden uzaktır. Ama Avrupa gibi jeolojik olarak bizden daha önce oluşan topraklar, araziler, akarsular bu engebeleri yok etmiştir. Aynen şöyle elimin yok ettiği gibi akarsular da bu engebeyi yok etti. Hızı azaldı, üzerinde ulaşım yapılabiliyor. Kötü tek tarafı ne biliyor musunuz? Akarsuyun akış hızı azalırsa ne de sıkıntı yaşarız? Enerji üretiminde. İyi ki aslında bana sorarsanız denge profilinden uzak bizim akarsularımız. Çünkü bir sürü baraj yapıyoruz, bir sürü de enerji santrali tribün kurabiliyoruz. Bazılarına HES deniyor biliyorsunuz, hidroelektrik santrali. Ama Avrupa'da bizim kadar baraj yok. Örnek vereyim, daha doğrusu Avrupa'da yaklaşık 40 ülke düşünün. Biz hidroelektrik potansiyel sayesinde üçüncüyüz. İşte birinci sırada Norveç var, ikinci sırada Ruslar var, üçüncü sırada biz varız. Diğer Avrupa ülkeleri denge profiline ulaştığı için bizim kadar bu özellik ya da enerji üretme potansiyelleri yok. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz genelde sulardı. Önce okyanus, deniz, kısaca göller, sonra akarsular. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.